Hava roketi güvenlik uyarıları. Hava roketi, bilimsel içerik ve eğlenceyi bir araya getiren bilim sandığıdır. Daha güvenli bir şekilde kullanmak için aşağıdaki uyarılara dikkat ediniz. Hava roketi 7 yaş ve üzeri için uygundur. Hava roketini açık alanlarda fırlatınız. Özellikle kapalı alanlarda eşyaların yanında fırlatmayınız. Hava roketinin fırlatıldığı ve düştüğü yerde insanların ve hayvanların olmadığından emin olunuz. Hava roketini özellikle insan yüzü ve vücuduna doğru hedef alıp fırlatmayınız. Hava roketinin malzemelerini ağzınıza almayınız ve yutmayınız. Kulağınıza ve burnunuza götürmeyiniz. Hava roketinin malzemelerini kullanım amaçları dışında kullanmayınız. Hava roketini kaygan zeminde fırlatmayınız. Hava roketini fırlatırken koruyucu gözlük takınız. Bakölç yapımı. Öncelikle hava roketinin yüksekliğini ölçmek için bakölç yapıyoruz. Bakölçü alıp kırmızı kesikli çizgilerden makas yardımıyla kesiyoruz. Kesilen bakölçün arka tarafına çift taraflı bantı yapıştırıp koruyucu kağıdını çıkartıyoruz. Sonra bakölç üzerindeki A ve B noktalarını üst üste getirip kağıdı katlayıp yapıştırıyoruz. Bakölçün arka kısmında yazan bu yükseklik izleyici dürbün aittir kısmına adımızı yazıyoruz. Kırmızı ok işaretini alıp ikiye ayırıyoruz. Ok işaretini bakölçün ön kısmına, arkasını ise arka kısma koyup birleştiriyoruz. Ok işaretinin hareket edip etmediğini kontrol etmeyi unutmuyoruz. Bu aşamalardan sonra bakölçümüz kullanılmaya hazır.
Bakbul yapımı. İlk olarak bakbulun ön ve arka dairesinde bulunan kırmızı kesikli çizgileri makas yardımıyla kesiyoruz. Ardından dairenin iç kısmındaki kesilmiş halkaları çıkarıyoruz. Cricut çıt çıtı alıyoruz ve ortadan ikiye ayırıyoruz. Sonra roket resmi öne gelecek şekilde kestiğimiz daireleri üst üste koyup Cricut çıt çıt ile birleştiriyoruz. Üst ve alt dairenin dönüp dönmediğini kontrol etmeyi unutmuyoruz. Bu aşamadan sonra bakbulumuz kullanılmaya hazır. Roket kurulum aşamaları. Başlangıçta hava hortumunu açıp roket ana gövdesine takıyoruz. Ardından hava hortumunun diğer ucunu hava pompasına takıyoruz. İkinci adım olarak roketin ayaklarını açıp renklendirmek için renkli etiketleri kullanarak ayakların her iki tarafına yapıştırıyoruz. Etiketleri yapıştırdıktan sonra ana gövdeye roketin ayaklarını gösterilen yerlerden takıyoruz. Sonra fırlatma borusunu ana gövdeye takıyoruz.
Fırlatma borusunu sağa ve sola 45 derece açıyla hareket ettiriyoruz. Tüm bu adımları tamamlayınca farklı tasarımları olan roketlerimizi fırlatma borusuna takarak roketimizi fırlatabiliriz. İyi eğlenceler!